Selam, ben geldim. Tek silah challenge serisiyle karşınızdayım. Sadece Judge oynayacağız. Judge. Only Judge. Ben bunu normalde Jett'le oynayacaktım. Uçak kaça adamlara Judge'la uçucu gidecektim. Ama adam Jett'i kilitlediği için ben gösterdiğim halde bunu ne yazık ki yapamadım Jett'le. O yüzden ben de arkadaşlar Omen'a yapma kararı aldım şu anda. Adama da mouse'dan troll yazdım. Çıldırsın. Laleye bak. Göreceğim ben senin maç sonunda kaç vurduğunu. Teneke seni. Kırdılar ya beni. Arkadaşlar bu arada Judge alamıyoruz ilk el. O yüzden mecbur normal <laughs> oynayacağım. Artık Judge parası kastım anda başlayacağız. Let's go. Aa, bu buraya gelmiş. Burada var mıydı ya bu normalde? Bunu yeni yapmışlar buraya. Yoktu bu. Mesaj mı yoksa bu? Aa, gitti. Tam bu sprey demeyin sakın bana bu. Bu sprey, o sprey değil mi? Evet, tabii ki de o spreydi. Aferin Cenk. Güzel fuck yedin Cenk. Canını fulledi adam. Nice. Güzel. Bunu aman kırmayın. Oha, herkes öldü. Oh my god.
Ayakta kalan son oyuncu.
Judge alacaktım daha. Round almalıydık ya. Ben Judge alacaktım. Evet, Jett'imize hemen bakıyoruz.
Benim takipçiler hemen sana birilerini bulsun.
0-1 Jett. Hemen ağlamaya başlamış zaten millete laf etmeye. Hadi birazcık Jett'i mental boom. Yeah. Let's go arkadaşlar. Aldım Judge'ımı. 0-1 Jett'i yazdık. Rakip takımın yüksek olasılıkla B'ye geleceğini düşünüyorum. O yüzden B'de başlama kararı aldım şu anda. Durursak round'u aldık. Jett yüzünden bana bakacaklar bu arada. Şu bir.
Spike B'de.
Yokum yokum orada yokum. Of!
Bir düşman kaldı.
Of! Of!
Spike B'de.
<laughs> Kafayı yersin. Kafayı yersin. Klip bir radyant nasıl düşünür? Videomuza koyulur. Net koyulur. %100 koyulur. Takımdan bir kişi ağzını açmıyor, helal demiyor. Lan oğlum bunlar ne? Kimlerle oynuyorum ben? Ruslar mı var takımda? Ne bu? Nasıl aldık ya bu roundu? Kral round arkadaşlar. Full smoke işi takılacağız. Tini yolluyor. Bak Void oraya gider. Bravo. İpi attı. Yok mu A'ya dönmeleri birden? Cypher burada. Yakala onu.
Düşman görüldü.
Adam gidiyor. B'ye gidiyorlar. Ultim var ki. Aha Reyna. Reyna sen öldün.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Spike bende. Vermem ki bu ele. Bu smoke atarım, içine beklerim. Bu eli vereceğimi düşünüyorsunuz mu? Alo. O benim arkamı tutsun, ben burayı tutayım. Mis gibi. Arkamdaymış ha adam. Nice. Ya konuşmuyorlar bunlar. Jetimiz 0-2 arkadaşlar.
Onlar birer ve benim.
0-2 Instalock Jett. Bana bıraksaydı, belki de bana bıraksaydı ben bu ace'i atamamıştım. Bırakmadı, iyi olmuş. Teşekkürler Jett. Teşekkürler Jett. Bu videoyu izliyorsan selam sana. Arkadaşlar şimdi bunlara bir şey yedireceğim. Buraya bir tane one way bırakacağım bu arada. Eğer üst tarafı taramazlarsa diğer roundların birinde üst tarafta direkt başlayacağım. One way ile birlikte. Yani biraz kolay değil bunu yedirmek ama deneyeceğiz. Nerede zıpladı ya o? Ha, burada zıplamış. Onu oraya sokma. Ama kafa sıkıştı. Lütfen bana bakma. Ne olur bana bakma.
Güzel smoke, güzel smoke.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Aynen öyle. Arkadaşlar B vakti geldi. Net B vakti geldi. Bu adamlar %100 B'ye oynayacak. Çünkü A'da gerçekten sıkıntı çıkardığımı düşünüyorum. A'ya bir daha geleceklerini düşünmüyorum. Bu Jett birazdan misler zaten. Mislediği gibi üstüne koşarlar. Ben de pompalıyla vururum hepsini. A geliyorlar. Şansa bak ya. Harbiden A geliyorlar. Bu bir. <laughs> Çok sinirli ha. Devam nerede bilmiyorum. B long'da. Beni burada gördüler. Ben B'ye gidiyorum. Hemen orayı smokelayacağım. Gelişlerini yavaşlatacağım smoke atıp. Eğer smoke arkasında beklerlerse ben yerleşmiş olurum oraya çoktan. Biri birini indirdi. O onu indirdi. Bu onu indirdi derken görünelim burada üçümüz de. Güzel. Go A. A'ya gitme vakti.
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
3 kişi. Ha! Oğlum ne yapıyorsun burada? Ya sen ne yapıyorsun? Neyse şimdi o bahsettiğim taktiği yedirme vakti. 3-3 oldu. Bu arada saldırıya geçince normal silahla oynayabilirim. Bilginiz olsun. Ona bakacağız. Çünkü saldırıda Judge'da oynamak direkt oyunu satmak olur. Oyunu satarsam da ayıp olur takımdakilere. Zaten konuşmuyorlar etmiyorlar. Konuşmadıkları için sinirliyim. Hiçbiri mi konuşmaz ya? Geliyorlar. Ölmedi. 140 vurdum. Arkadaşlar ben hayatımda bu kadar sessiz geçen bir oyun görmedim. Herkes dilini yutmuş. Herkes. Herkes ya. Lan biri bile konuşmaz mı takımda? B galiba o, evet. Yine öldü arkada. Ben burada yatacağım.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oh be. Ölüyordum ha. 9 can. Lale'ye bak, Lale'ye bak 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 bak. Arkadaşlar karşıdan biri düşmüş. <laughs> Güzel. Towers geliyor olabilir biri. Bu Reyna hep buradan geliyordu. Hadi oğlum Reyna. Biliyorum gelmek istiyorsun. Biliyorum. Sen de istiyorsun buraya gelmek Reyna. Hadi Reyna. Hadi. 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 Dın dın. Short'tan geldi lan. Onun içine girerim. Teşekkür ederim smoke için. Sağ olun. Yuh yani.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice. Hop Garden'daydı arkadaşlar.
Ayakta kalan son.
Smoke'un gelmesini bekleyeceğim.
Av başladı.
Hadi be. Pompalıyla uzak mesafeden çok zor ya. Adam yakına girmiyor ki. Senin yakına girmen lazım birader. Ben nasıl vurayım oradan oraya? Oo adamlar A galiba. Yo biri burada. Vur lan onu. Onu vur lan.
Adam. Aha. Beni körümü yemiş. Bu adamlar A'ya gider arkadaşlar. A'nın smoke'layayım. Orada Jett birazcık tutarsa oraya yetişiriz. Muhtemelen attığım smoke'un içine girecek zaten bu. Bunlar B'ye mi geliyor? Birden TP atarlarsa hiç şaşırmam biliyor musunuz? Bekleyeceğim. Soğan oku da göstermedi galiba. Her an TP atabilirler. Her an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum. Ah ulan. Ah ulan.
Spike yerleştirildi.
Yok mu almam? Bence var. Biri oyundan çıktı takımdan. Karşı takımdan da çıktı, bizden de.
Bir düşman kaldı.
Heaven'daydı.
Tek tabanca.
Nice! Birazcık Bucky Challenge'ın dışına çıktık ama mecburdum arkadaşlar.
Bu yarının son.
Çünkü gerçekten adamlar ölmeyecekti yani. Ben burada eğer Bucky olsaydım bu adamı vuramayacaktım o mesafeden diyorsunuz. Let's go. B'den başlıyorum yine. Biri yakın buraya.
Çekilin yolumdan.
Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Jett geliyor.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bayağı iyi oldu. Jett. Şu an Bucky Challenge'a bir tık ara veriyoruz. Let's go. Long'u smokladı. Biraz tryhard. Normal challenge yapalım. Burada kimse yok gibi. Ben tek başıma kaldım. İkisi de AFK. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Puh! TP. Biri de long galiba.
Bir düşman kaldı.
Aa! Ya! Biri short gitti. Bomba bizde değil. Bombayı almam lazım. Bu maçı kazanırsak felaket olur bu arada.
Bir düşman kaldı.
O arkalamış olabilir arkadaşlar. Cypher oynuyor. Buradan böyle gelmiş olabilir. O yüzden bombayı buraya kuracağım direkt. Şu arkaya bakarsa güzel olur. Tahminimce short'ta o adam da. Dur bakalım. Anlarız şimdi. Değilmiş.
Savunan başlangıcında düşman. Dolduruyorum.
Nice. Bizimkiler bağlanırsa oyunu kazanacağız bu arada. Gerçekten kazanacağız. Hiç şüphem yok. Ama bizimkilerin bağlanması lazım oyuna.
Ezelim.
3 vs 5 kaldık. 3 vs 4 kaldık ya. Challenge'ın direkt dışına çıkmak zorunda kaldım. Gerçi zaten çıkmak gibi fikrim vardı da. Yani. Yani burada değillerdir diye tahmin ediyorum. Cypher'ın kamerasını duyduk çünkü. Biri TP attı. Diğeri de Sid'den gelecek. İndi adam. İkisi de burada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Pör o. Oh, let's go. Arkadaşlar bizim takım komple çıktı. Nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Adamları taşıdığım halde adamlar oyundan çıktı. İlginç bir şekilde. Ben Bucky'ye devam. Judge'e devam pardon. Biz challenge'ımıza geri dönelim. Çok kendimi kasmayacağım maçı kazanmak için. 2 vs 5'e dönecek yoksa yani bu olay. Ya da kassam bilmiyorum. Boş verin ya. Devam edelim böyle. Keyfi oynayalım tamamen. Merhaba, ben geldim buraya. Bakalım Jett benim farkında mı? Buraya bombayı kurayım da. Gelenler olacak zaten. Geliyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
136 vurdum. 136. Yok mu peki buradan smoke yapmamız, atmamız? Şöyle gitsek. Yanına da bir tane şöyle çaksak. Bence fena. <laughs> Burada yatacağım arkadaşlar. Spike'ı attılar. Galiba burada kimse yok. Cypher buralarda. Kameradan izliyor birilerini yine. O röntgenci Cypher.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Enti. Enti. Denedik arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Yapacak bir şey yok. Bence keyifliydi. Ben oldukça keyif aldım. Ama eğer eksik kalmasaydık çok daha keyifli olabilirdi diye düşünüyorum. Bu arada benim kameram birazcık kasmış gibi görünüyor. Kusura bakmayın onun için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Önümüzdeki bölümde hangi silahla oynamamı isterseniz yazabilirsiniz. Şerif'i yaptık, Ghost'u yaptık, Stinger'ı yaptık, işte Judge'ı yaptık. Öyle. Artık ne kalıyorsa geriye yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.